Bugün konuşmanın tarihine yönelik A bir A iki seviyesinde bir İngilizce okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bu şekilde parça sayılarımızı arttırdığımız sürece göreceksiniz ki arkadaşlar bir üst seviyeye geçmek de daha mümkün olacaktır. Ve kelime hazinemiz de fazlasıyla gelişecektir. Sadece kelime değil, gramerle beraber pekişecek ve okuma anlama hızımız artacaktır. Normalde okuma anlama hızımız parçayı, her cümleyi bir okuduğumuzda kafamızda çeviri yapmadan o anda anlıyor olmamız lazım. Bu da okuma sayımız arttıkça olacaktır. Şimdi parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklaması olarak ben okuyacağım. Mütakibinde de kelime, gramer ve anlam açısından detaylı olarak analiz ederek okuyacağız. Hadi başlayalım. Human speech. Researchers may have found the time in history when human beings first spoke. An expert in prehistory believes that basic language started one point six million years ago. This is eight times earlier than scientists thought. Experts previously believed that spoken human language began two hundred thousand years ago. Studies show that the first human language developed in Eastern or Southern Africa. He said the ability to speak helped evolution. The expert said speech was, without doubt, the key which made much of human, physical and cultural evolution possible. The expert wrote about human speech developed in his new book called The Language Puzzle. He says our brain increased in size over one point five million years ago. This changed the structure of our brain, an area developed that produced language. Another important change was the development of tissue that could make sounds and therefore speech. This allowed humans to move all over the world. It meant humans could think of and plan future actions, and they could pass on knowledge. The expert said language changed the human story enormously. Evet arkadaşlar, şimdi parçamızı kelime, gramer ve anlam açısından detaylı açıklayarak okuyalım. Human speech, insan konuşması. Researchers may have, may have found the time in history when human beings first spoke. Yani araştırmacılar may have found. Normalde may find ne demekti? Bulabilir demekti. Burada may have found da arkadaşlar bulmuş olabilir. Neyi bulmuş olabilir? The time, zamanı bulmuş olabilir. Nerede? In history. Tarihteki zamanı bulmuş olabilirler. Neyin zamanını? When human beings first spoke. Yani insanlığın, insanların ilk konuştuğu zamanı tarihte bulmuş olabilirler. An expert in prehistory believes that basic human language one point six million years ago. Yani bir uzman, ne konusunda uzman arkadaşlar? Prehistory, yani tarih öncesinde uzman birisi şuna inanmaktadır ki diyor. Believes that, şuna inanmaktadır ki temel dil, basic language, temel dil başladı ne zaman? bir nokta altı milyon yıl önce başladı. This is eight times earlier than scientists thought. Burada güzel bir kalıp görüyoruz arkadaşlar. Şu kadar yıl öncesinde, eight times earlier, yani sekiz defa öncesinde, neyden? Bilim adamlarının düşündüğünden sekiz defa daha öncesindedir diyor. Yani sekiz kat daha öncesindeymiş bilim adamlarının düşündüğünde. Experts previously believed that spoken human language began two hundred thousand years ago. Yani uzmanlar daha öncesinde, previously, daha öncesinde şuna inanmaktaydı ki diyor. Spoken human language, yani insan konuşma dili iki yüz bin yıl önce başladı. Yani buna inanılıyormuş. Studies show that the first human language developed in Eastern or Southern Africa. Çalışmalar şunu gösterdi ki, göstermektedir ki diyor. İlk insan dili nerede? Doğu veya Güney Afrika'da geliştirildi diyor. He said the ability to speak helped evolution. O aynı zamanda şunu belirtmekteydi ki diyor, öne sürmüştür ki diyor. Konuşma becerisi, konuşma kabiliyeti, the ability to speak, konuşma kabiliyeti helped, neye yardım etti diyor arkadaşlar? Evrime yardım etti diyor. The expert said speech was, without doubt, the key which made much of human, physical and cultural evolution possible. Yani uzman aynı zamanda şunu da öne sürdü ki diyor, speech was, yani konuşma şöyleydi diyor. Without doubt, hiç şüphesiz ki şöyleydi diyor. The key, bir anahtardı diyor yani. Bir anahtardı. Neyin anahtarı? Which made much of, make much of bir şeyi önemsemek demektir. Önemini arttırmak demektir arkadaşlar. Neyi önemini arttırdı diyor. Human physical and cultural evolution diyor. Yani insan fiziksel ve kültürel evrimini, önemini arttırdı diyor. Ve aynı zamanda ne yaptı diyor? Mümkün kıldı diyor.
Daha doğrusu mümkün kılan bir anahtardı diyor. Was the key diyor ya, bir anahtardı diyor. The expert wrote about how human speech developed in his new book called The Language Puzzle. Ve uzman insan insan konuşmasının nasıl geliştiğini, how human speech developed, burada insan konuşmasının nasıl geliştiğini yazdı diyor. The expert wrote about diyor ya, yani uzman insan konuşmasının nasıl geliştiğini yazdı diyor. Nerede yazdı? In his new book, yeni kitabında yazdı. Which is called, burada gizli bir which is vardır. Yani kitabın ismini söylüyor. Which is called ve o gizli which is'i kaldırabiliriz arkadaşlar. Ve sadece called olarak kalır. Kitabın ismi de nasıl olduğunu called'la beraber söylüyor. The Language Puzzle, yani dil bulmacası kitabın ismiymiş. Bu kitapta nasıl geliştiğini, insan konuşmasının nasıl geliştiğini anlattı diyor, yazdı diyor. He says our brain increased in size over one point five million years ago. O diyor ki bizim beynimiz in size, yani boyut olarak büyüdü diyor. Increase, arttı, büyüdü diyor. Increase bir şeyin büyümesi, gelişmesi, artması demektir. Boyut olarak büyüdü diyor. Over one point million years ago, yani bir buçuk milyon yıl öncesinden beri, burada over'la beraber o zamandan beri anlamına katıyor. O zamandan beri gelişti diyor. This changed the structure of our brain. Yani bu bizim beynimizin yapısını, structure yapısı demektir. Yapısını ne yaptı diyor? Değiştirdi diyor. An area developed that produced language. Yani o alan gelişti diyor. Bu alan an area developed ki neymiş bu alan? Gelişen alan that produced language, yani dili üreten dili üreten alan gelişti diyor. Another important change was the development of tissue that could make sounds and therefore speech. Another important change, yani diğer bir gelişme de şudur ki diyor, was the development of tissue. Yani dokunun gelişmesiydi diyor. Diğer önemli gelişme dokunun gelişmesiydi diyor. Bu da neymiş arkadaşlar? Bu dokunun gelişmesi ne yaparmış arkadaşlar? That could make sounds. Yani sesleri üretir diyor. Sesleri üretebilir diyor. Böylece de ne yaparmış arkadaşlar? Therefore, bu yüzden de, bu nedenle de sesi üretirmiş diyor. Yani konuşmayı üretirmiş diyor. Yani Dolaylı olarak konuşmayı, yani sesleri üreten dokunun gelişmesi diğer bir gelişmeydi diyor. Tam olarak söyleyecek olursak. This allowed humans to move all over the world. Bu izin verdi. This allowed, allow izin vermek demektir. Bu izin verdi. Kime? Humans, insanlara izin verdi. Ne için izin verdi? To move all over the world. Tüm dünya çapında, all over the world, tüm dünya çapında hareket etmesine izin verdi diyor. It meant humans could think of and plan future actions and they could pass on knowledge. It meant, bu şu anlama geldi ki diyor. Yani aslında şunun yollarını açtı anlamında kullanıyor burada. Yani neyin yollarını açmış? İnsanların, humans could think of, insanların düşünmesinin yolunu açtı diyor. Düşünebilmesinin yolunu açtı. And humans could plan future actions. İnsanların gelecek faaliyetlerini, actions burada faaliyetlerini planlamasının yolunu açtı demek istiyor. And they could pass on knowledge. Ve aynı zamanda insanlar ne yapabilmiş? Bilgiyi birbirine aktarabilmiş. Burada pass on birisinden birisine aktarmak demektir. Neyi aktarmış? Knowledge. Knowledge bilgi demektir. Bilgiyi aktarabilmiş diyor. The expert said language changed the human story enormously. Yani uzman şunu da öne sürdü ki diyor, dil, yani bilimsel olarak dil ne yapmış arkadaşlar? İnsan e, hikayesini, story burada hikaye demek, hikayesini devasa şekilde, enormously, devasa şekilde değiştirdi diyor. Evet arkadaşlar, böyle açıklama olarak detaylı hem kelimemizi hem gramer bilgimizi hem de anlama yeteneğimizi hızlı bir şekilde geliştirecek şekilde öğrendik arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiklerimizi çok detaylı olarak ne kaldıysa aklımızda daha iyi pekiştirmek maksadıyla bir defa daha açıklaması olarak okuyacağız ve çalışmamızı sonlandıracağız. Human speech. Researchers may have found the time in history when human beings first spoke. An expert in prehistory believes that basic language started one point six million years ago. This is eight times earlier than scientists thought.
Experts previously believed that spoken human language began two hundred thousand years ago. Studies show that the first human language developed in Eastern or Southern Africa. He said the ability to speak helped evolution. The expert said speech was, without doubt, the key which made much of human, physical and cultural evolution possible. The expert wrote about human speech developed in his new book called The Language Puzzle. He says our brain increased in size over one point five million years ago. This changed the structure of our brain, an area developed that produced language. Another important change was the development of tissue that could make sounds and therefore speech. This allowed humans to move all over the world. It meant humans could think of and plan future actions, and they could pass on knowledge. The expert said language changed the human story enormously. Böyle üç defa tekrarlı okumanın arkadaşlar çok aşırı faydası var. Çünkü kelimeyi öğrendik, gramer öğrendik ve parçanın ne demek istediğini çok detaylı öğrendik. Böyle öğrendiklerimizi tekrar tekrar dinlemek veya okumak arkadaşlar öğrenme hızınızı daha da arttırır ve bir sonraki parçalarda daha iyi ne yaparsınız arkadaşlar? Algınız açılmış olur olarak okumaya başlarsınız. Ve bu şekilde bindire bindire birkaç parça, onlarca parçayı böyle tekrar ettiğiniz zaman bir üst seviyeye geçmek sizin için daha kolay olacaktır. Ve ilk parçayı okuduğunuz zaman, yani bir sonraki açıklaması olarak okuyoruz ya, bir sonraki parçayı açıklaması olarak okuduğunuz zaman bu yeni parçada öğrenmiş olduğunuz bilgileri özümsemiş olarak oraya geçtiğiniz için size çok faydası olacaktır. Yani bir sonraki parçanın sadece açıklaması olarak okumasını daha iyi anlayarak okumuş olacaksınız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.